Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerizekalı bir zombi oyunu oynayacağız. Evet, ben yeni oynadım ya. Ben niye çaktırmadan oynuyorum arkadaşlar? Ben sürekli çaktırmadan oynuyorum ya.
Alev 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 yanıyor dünya.
Değil mi arkadaşlar? Oyunu merak ediyorsam oynuyorum arkadaş.
Gelin bakın bakın halime şu an.
İnsan oyunu merak edemez mi ya?
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Değil mi? Merak edemez mi arkadaşlar?
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Hemen şuradan. Lan ben daha yeni bir zombi miyim?
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an.
Evet, savaşta ses kendimi çıkar.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Lan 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 lan.
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Lan kaçıyor. Kaçıyor işte namuslu namuslu.
Kızı gördüm dedim çıka bedevi.
Kaçıyor.
Hayat her çölü, ben ise bedevi.
Görüyor musun nasıl da kaçıyor? Şuna bak. Çakal.
Koştuk yorulduk, ödedik bedeli.
Arkadaşlar şuraya bak ya.
Yalnız bırakmadı M2B family.
Şuna bak ya. Görüyor musun arkadaşlar?
Bugün sen olmasan zorlukları aşamam ki.
Arkadaşlar arkadaşlar kaçıyor.
Herkes konuşur, akıl verir, aşarak diye onlar yapamazsın der.
Görüyor musun arkadaşlar? Baba yakaladım arkadaşlar. Neden ben böyle konuşuyorum lan?
Dinleme koşarak git.
Evet, bu oyun aşırı eğlenceli arkadaşlar.
Ay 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 ay.
Tavsiye ederim.
Çıktık bu yola, gidip de dönülmez.
Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Ben
Siyah bir yıldızım ben, karanlıkta görünmem.
neden kaçıyorum?
Senin gibi konuşamam, bozulmaz yörüngem. Koruyacak bir şey yoksa duvarlar örülmez.
Nasıl da? Çok eğlenceli, ben gayet eğleniyorum ha.
Alev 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 yanıyor dünya.
Şimdi
Gelin bakın bakın halime şu an.
arkadaşlar bugün ben çok yoruldum.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
O yüzden fazla yapamayacağım.
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Çok yoruldum ben.
Alev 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 yanıyor dünya.
Baba baba baba.
Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Hoş geldin baba oğlum. Nereye kaçıyorsun baba?
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Lan kaçıyor.
Koştuk yorulduk, kimsemiz yoktu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, kaçıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar yıkalım şunları.
Hep bir son umut deyip tırmandık yokuşu ve unutmadım o günü.
Arkadaşlar sonra
Aklımda yok oluşun, yardım etti Tanrı eli.
ben bu oyunu yıllar önce oynadım.
Bugün herkes bizi konuşur.
Arkadaşlar ben bu oyunu yıllar önce oynadım.
Altımda araba, bugün yanımda Musa.
Çok güzel bir oyundur. Ve biraz da oynadım eskiden oynadığım oyunları.
Ben de dostlar gerçek moruk, sen de sade hava.
Size tanıtacağım.
Gerçi değiştirmez sanıp dersin hepsi hayal.
İlk mesela bu eskiden oynadığım oyunları tanıtıyorum yani.
Biz bunları başardıktan sana kalsa hepsi yalan.
Başladı arkadaşlar.
Dönemem asla, başlıyor bu serüven.
Biz başladık ki hemen geçti.
Son temaslar, demiştim bana güven.
Arkadaşlar mükemmel. Değil mi arkadaşlar?
Peşini bırakmam ama başaracağım.
Arkadaşlar değil mi? Değil mi arkadaşlar? Değil mi?
Pastada pay bana kalmasın daha sana kanmam aga.
Ne diyorum ben?
Şimdi bastı gaza.
Arkadaşlar değil mi?
Alev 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 yanıyor dünya.
Ha, kafam gitti. Neyse arkadaşlar burada farklı farklı zombiler var.
Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Bu arada arkadaşlar benim videoları daha yeni alt yazı ben videolara pardon alt yazı daha yeni yazı yazmaya daha yeni öğreniyorum.
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya.
Nasıl bir şey?
Gelin bakın bakın halime şu an.
Arkadaşlar bu uygulamayı yükleyin. Bu her zaman en iyi çekendir.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Hadi senden daha iyi çekiyor. Nasıl iyi
Takmadan yaşıyorum her
Güzel sesinizi güzel çıkarıyor. Namussuzları yıkalıyor. Ne? Ne alaka lan? Namusları yıkalamak ne alaka arkadaşlar, ben onu anlamadım. Umarım yeni zombi yakalayabilirim. Yeni zombi istiyorum ben. Yepyeni beleş zombiler. Abicim siz o beyinleri. Bak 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 bak. 5 vuruşta gidiyor bu. Namussuz, bak bak bak. Hayır hayır hayır. Kaçıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl da kaçıyor iyi. Beni yakalayamazsın diyor. Görüyor musunuz? Ama ben ne yaptım tabii. Lan 6'da 6 olmasaydı ben 5'te 5 yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar değil de. Değil de bugünkü videomuz. Yeter artık, biraz, biraz uzun atacağım ya videoları. Arkadaşlar canım sıkıldı. Videoları biraz uzun atacağım ya. Canım çok sıkıldı. Kısa kısa atıyorum. Benim şu canım da sıkılıyor arkadaş. Ben bu oyunu oynamaktan çok zevkliyim bence. Memnunum arkadaşlar ben bu kanaldan. 25. video. Ne kadar da ünlüyüm ya, görüyor musunuz? <laughs> Şaka yapıyorum. 7 abone ne ünlüsü lan? Benim amacım YouTube plaketi kazanmak abi. Amacım YouTube plaketi istiyorum ben. Plaket lan plaket. Neyse, benim tek amacım altın plaketi. Artık 100 bin abone mi? Kim osturdu ya? Kim bir osturdu ama. Anlamadım arkadaşlar, bizim evden mi osturdular acaba? <laughs> Ne saçmalıyorum oğlum. Puh. Neyse arkadaşlar, çok mükemmel yakaladım değil mi? Hop bakalım lan, kaç dakika olmuş lan? Lan göstermiyor ha. Oha oğlum ne oluyor arkadaşlar? Bozuldu lan, bozuldu. Arkadaşlar video çekme uygulaması bozuldu. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim, az kaldı. Çünkü birazdan... Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oyun lanetlendi arkadaşlar. Çık lan oğlum, video çekme uygulaması nerede? Arkadaşlar oyun lanetlendi. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin ha. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Oğlum oyun lanetlendi lan.